Savaş alanına ulaşacak.
Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Melissa oynayacağım çünkü kahve koyuyordum. O sırada dalgınlığıma denk gelmiş ve otomatik olarak Melissa piklemiş. İlk pik bendeydi. Mecbur <laughs> Melissa oynayacağız bugün. Karşımızda da Moskova var ama sıkıntı Moskov, Zesk, Guinevere olması değil. Bunlar da sıkıntılı hero'lar da. Karşımda Harley var ya. Abi ben ADC oynarken Harley'i hiç sevmiyorum, biliyor musunuz? Melissa'yı uzun zamandır oynamıyorum. Oynamamamın sebebi Melissa'nın W bug'ı vardı. Minyonu böyle spamladığım halde gidip adama vuruyordu. Ondan dolayı Melissa bayağıdır oynamıyordum. O bug düzeldi mi bilmiyorum ama sanmıyorum düzeldiğini. Biliyorsunuz Mobile Legends'ta bug'lar genelde böyle uzun sürüyor düzelmesi. Mesela kahraman kitleme modu bug'ını 500 senedir düzeltmediler. Öfkesini kullandı. Tamam. Gel. Şimdi bu öfkeyi kullandı ya. Sıra bende. Şimdi ben dürtebileceğim onu W ile. İçime geliyor şu an. Bu büyük minyonu öldürtürürsem kesmiş gibi bir şey olacağım. Tamam, büyük minyonu da öldürttürdüm. Word. Çok word. Ağır word. Üstüne zıpladığımda Q, W. Bak Q, W artı bir tane düz duruş atmazsam onun mızrak fırlatması bana daha çok vurur. Ama bu şekilde dürterek de iyi şeyler yapabiliriz. Evet, son zamanlarda kanala gelen yorumlarda abi şu sana laf attı, bu sana şöyle dedi, böyle olumsuz şey dedi ki biri bana yaklaşıyor olabilir. Moskova'nın hareketinden biraz şüphelendim. Her neyse. Bu tarz yorumlar aynı. Bak bilmişim. Bu tarz yorumlar çok arttı. Önceden de geliyordu bu tarz yorumlar da. YouTube'da Mobile Legends YouTube camiasında yüzlerce YouTuber, yüzlerce yayıncı var. Gidiyorlar işte beni seven, sevmeyen insan gidiyorlar, soruyorlar işte X kişi Ahmet diyelim yayıncı ya da YouTuber diyelim Ahmet. Ahmet'e gidip diyorlar ki Ahmet abi Jin hakkında ne düşünüyorsun abi? Ahmet de diyelim ki beni sevmeyen bir insan veyahut da prim isteyen bir insan veyahut da artık boş bir insan yani. Aklınıza ne gelirse. Ali ile Ahmet ne yapıyor? Oradan laf atıyor. Daha sonra bu soruyu soran kişi geliyor YouTube kanalıma, diyor ki abi Ahmet senin hakkında böyle dedi. Abi Ahmet senin hakkında böyle dedi. Senin hakkını yedirtmeyiz abi. Arkadaşlar sakin olun ya. Benim hakkımı kimseye yedirtmezsiniz. Eyvallah sağ olun canımsınız. Adamın dibisiniz de kimse kimsenin hakkını yiyemez yani. Rahat olun. Bir şeyi ben umursamıyorsam siz hiç umursamayın bence. Biri beni seviyorsa başımın üstünde yeri vardır. Canımdır, ciğerimdir ama <laughs> orası sıkıntı işte. Birisi beni sevmiyorsa yapacak bir şey yok yani. Siz dertlenmeyin bu kadar. Umursamayın ya.
Gel. Gel. Öfkenin gücünü görüyor musun? Şu alt çalıda olma ihtimali var. Tam bak şurada. O yüzden sizden ricam bu tarz şeyleri gelip yorumlarda chat'e boş yere yazmayın yani. Öldüm. Aa, ölmedim lan. Bak Blaze gelir mi? Blaze gelir mi? Gelir bu arada. Blaze gelir mi? Aha! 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 Lan geliyordu. Lan Harley gelmedi. Orada kesmiştim. Harley! Ulan Harley. Lan sen ne karaktersizsin lan Harley. Kanka itleme. İtleme. İtleme killer. İtle artık. İtle madem. Al bari. Komple itle. Sıfır resetle diyeceğim de resetleyemezsin ki Moskova yetişecek o milyonlara. Yani öyle işte arkadaşlar. Pek şey yapmayın böyle şeyleri. Bu hayatta bizi herkes sevmek zorunda değil. Herkes sevmemek zorunda da değil. Mesela bak bu cümleleri 2-3 sene önceki benden duyamazdınız. İnsan yaşadıkça, deneyimi arttıkça hayata bakış açısı da değişiyor. Can çalmaya devam. Harley beni çok sevdi ya belli ki. Jungle. Gel bakayım buraya, turtle alalım. Orada ortalık karışmış ben Akdeniz'e vururken. İyi bari bizim midimiz kill aldı. Double attack speed yapacağım. Sonra kritikle o attack speed'i ekstra bir güçlendireceğiz. Her türlü build yapıyorlar. Akıllı asa build'i de yapıyorlar. Melissa slow one one build'i de yapılıyor. Cloud build'i de yapılıyor. Normal Mia build'i de yapılıyor. Bu kalıplaşmış build'ler olduğu için böyle söylüyorum size. Mia build'i dediniz mi direkt aklınıza şey geliyor ya mesela. Yani Melissa her türlü build gidiyor açıkçası. Adamın gizlisini bozdum. Bak gördün mü, adamı koşuyor. Gördün mü? Bug'ı düzeltmemişler. Bu hero böyle değildi önceden. Buradan 1000 tane ayar denedim. Herkesin yorumlarından denedim de yok. Kontrollerden. Her türlü milyona vurdum mu adama koşuyor. <clears throat> Az kalsın kesiyordum ha. Yine orada milyona basıyorum, adama koşuyor ya. Yani bu bak düzeltilene kadar benden kolay kolay Melissa göremezsiniz. Anca ben böyle kahve koyarken <laughs> Melissa seçerse anca öyle. Franco bence şurada. Ya da aşağıda, bilmiyorum. Aynen burada. Franco da bizi çok sevdi Harley gibi. O yüzden dikkatli oynamak lazım. Sakın ha. Hiko Shelby. <laughs> Nick'i güzelmiş bu arada arkadaşımın. Güzel. Hiko Shelby ile beraber böyle yaratıcı nickleri seviyorum ya. Oy Hiko Shelby baba. Ama olmadı.
Takımın bir kule geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Kana susamış.
Bu canla bile pozisyon bakıyorum ya.
Toplan. Kuleniz yıkıldı. Durdurulamıyor.
Yani can çalma yapmaya gerek var mı?
Düşman katledildi.
Canavar avcısı olmayınca kendimi böyle kötü hissediyorum ya. Yadici oynarken canavar avcısı
Takımın kaplumbağayı katletti.
şart ya. Gerçi bu metada son Moskova metasında çıkmıyorum. Öfkenin saçma sapan can çalmasından dolayı atın pençesi çıkıyorum ama yine de canavar avcısı çok rahat hissettiriyor.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Seri katil.
Ya sarımız oturmuş ya.
Bir kuleyi yıktın.
Abi ciddi ciddi kestin mi beni? O W hasarı nasıl 3088 vurabilir bana? Bu Moskova'da tam vaktinde gelip itliyor bizi arkadaş. Adam 3 item'mış. 6300 gold. Gerçi beni kesince bir oradan bir gold aldı falan filan desek 3 6000 gold. Yine de fazla ya. Sadece ultisi vurdu bana.
Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşın katledildi.
Kill salmana gerek yok şu anda ya. Yani kill'e ihtiyacım yok şu anda. Yapıştır geç, önemli değil.
Özür dilerim. Saldır!
Yapıştır geç, çok fazla büyücüler. Büyü direnci de almak istemiyorum şu etapta bu kadar öndeyken. Anca adamlar da full build olurken yaparım.
Takım arkadaşın katledildi.
Biraz Kufra'ya ihtiyacım var şu anda ya görüş için. Bane tapu pushlasa şu an daha güzel olabilir. Ben zaten mid'e tutacağım. Abi hepsi mid, gördünüz mü? Yine tek yedik ya. Şimdi almayacağım büyü direncini. Zırh delme çıkmayacağım. Daha sonra büyü direnci alacağım ya. Son item.
Katledildi.
3 tane büyücüleri var neticede. Zaten canavar avcısı şeyi görecek. Zırh delme olayını karşılayacak. Can değerine göre vuracağım için. Zırh delmelik bir olay da yok ama zırh delme de bu oyunda rakibin zırhı olmasa bile hasarı çok fazla arttırıyor. Bunun sebebi her hero'nun kendine özel bir zırh değeri var ya maç başlangıcında ve level atlayınca falan. Onu kırıyor yani, olanı kırıyor. Ama yine de gerek yok şu anlık.
Geri çekil.
Her türlü ilhamla uğrayacağız da. Tek yememek birazcık lazım.
Toplan. Düşman katledildi.
Athena da kurtarmaz. Guinevere tek atar da yine oradan bir öfkeyle falan çıkabilirsem Athena ile de bir şeyler yapılabilir.
Düşmanı katletti.
Güzel tuttu ya Kufra. İkinci kez iyi tuttu Harley'i.
Saldır!
Şimdi benim bu elemana gidip ilhamla atlamam gerek bu arada. Bilerek ultiyi bastım, ne olur ne olmaz diye yaptım bunu. Böyle bir görüş amaçlı şuraya atıyorum şunu. Tamam. Taktik başarılı. Bizimkiler Lord alsın diye yaptım bunu.
Katletti.
Lord buradan gidecek de itleyeyim şurayı da. Buradan bir Athena seçelim.
Arkadaşın katledildi.
Şunu satalım. Geliyorum takım. Aynen abi.
Özür dilerim. Takımın bir kule yıktı.
2'de 2. Kuleniz saldırı altında. 3'te 3.
Gördün mü bak adamı koşuyor. Böyle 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 titriyor böyle. Halay çeken adamlar gibi. Dın, dın, dın. Bunu yapmasa. Şimdi İlham 10 saniye var. Gidip bir pusu denemeye şimdilik gerek yok. Birazcık bekleyeceğim. Ondan sonra gidip deneyebilir miyim?
Kule yıktı.
Şu an iyi vuruyorum. İlham var. Moskova'da ilham yok. Moskova'da ilham ol. Abi çekme be. Çekme be. Çekme be. <laughs> Ağzımı yüzüme vurdular ya. Franco! Tarayacağım ya olduğum yerden. Sabit kalıyorum. Kite hiç denemiyorum. Sabit kalınca daha hızlı vuruluyor Melissa'da. Ondan dolayı çekiyor beni ya kardeşim. Büyü direnci almayacaktım da iki kere arka arkaya tek yedim ya, ondan dolayı aldım. Yoksa bu hala asla büyü direnci almazdım yani full build olana kadar.
Düşman katledildi.
Önce bir full build'in tadına bakardık full hasarın.
Geri çekil.
Büyü direncin olmadı mı? ADC'de karşıdaki oyuncu dese dahi sana tek atabiliyor. Bugün pozisyon bulduğu gibi direkt ölüyorsun. Ya takımın seni koruyacak ya da çok iyi pozisyon alacaksın. Ki bazen çok iyi pozisyon almak da yetmiyor. Adamlar böyle psikopat gibi sadece size dalıyorlar. Maçı kaybetmek pahasına bile.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bugün canım bir saber patlatmak istiyor ya.
Düşmanı katlettin.
Şey yapsam Zesk'in şu şeye dalsam şöyle. Böyle kuleye vursam sonra. Olmadı mı ya? Olmadı. Oğlum o nasıl maç bitirme şekli? Neyse. Kalırsa bir Saber oynayacağım arkadaşlar şimdi.
Zafer! Onlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet dostlarım. İkinci maçtayız.
Ez ve geç.
Saber kaldı.
Minyonlar doldu.
Karşıda Hayabusa var. Güzel. Zırh botu başlangıcı yapalım ya. Melissa falan da var ya. Direkt tek atma buydu. Umutsuzluk da olur. Yeşil yedi deniz de olur. Yeşil deniz diyecektim az kalsın bak. Ağzım sür. Dilim sür. Bence ben konuşmayı yine unuttum. <laughs> Solo queue'da şuna gitmeyi hiç sevmiyorum.
Solo Queue'da Akdeniz fight'ını gerçekten hiç sevmiyorum. Ne olduğu belli olmuyor çünkü. Tamamen RNG bir fight olduğu için rastgele böyle gelişen bir fight. Yedi deniz arkasında umutsuzluk ya. Ya da şey, umutsuzluk, avcı darbesi, bu el patlar bize. Smite'ı bekletiyorum. Bir bota gank patlatacağım şimdi. Şimdi atabilirim buna. İlk gelir mi bana oradan ya? Kesebilir miyim ya? Bir deneyeyim de şöyle bir. Ah güzel. Açma ihtimali vardı bu arada. Beklediğimden fazla hasar vurdum. Neden? Ha, büyü direnci botu aldığı için. Böyle bir geri bas sinyali verelim de bas geri. Geri bas, geri bas, geri bas. Ultim yok. İkimizi atalım çaktırmadan. Aman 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 aman. Sen şöyle bir gel. Güzel. Gelsene Turtle'a gelsene. Şu SS'i bir tur daha düşürürsek her şey çok güzel olabilir. Git git direkt git git git. Aynen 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 aynen. Çok da ulti atmama gerek yokmuş ama kill'i istedim orada. Mavimizi alalım. Aslında bu Saber'a kendinize çok güveniyorsanız direkt botu böyle tamamlamadan item'a da gidebilirsiniz. Ormana fazla vurmak için ormancı botunu alırsın kanka. Daha sonra direkt item'a gidersin. Ama ben güvende hissetmiyorum açıkçası ilk eşya botu tamamlamadım mı. Çünkü benim ML'de gerçekten erken dakikalarda bot çıkmak şey oluyor. Diğer MOBA oyunlarına göre daha karlı, avantajlı oluyor açıkçası. Ulti hazır. Geleceğim. 7 saniye 5. Dur bakayım. Bir saniye kaldı. Bizi söyleyene kadar. Güzel yamuldu. Ghost'una da killimizi aldırttık. Şimdi şurayı bittirelim. Vur baba. Devam et, devam et, devam et. Al bu kuleyi. Al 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 al. Al, ben Melissa'ya bir tur daha geleceğim bu kulenin üstüne bir de. Oyala. Onu.
Tamam güzel. Ama bu da öldü, bu öldü. Tamam, iki tane kill aldı Moskov. Çok daha iyi oldu. Ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Moskov? Moskov sana orada bir penta gözüküyor mu? Moskov hadi. Moskov yürü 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 lan, yürü lan, kaçma lan. Vur duvara. Oğlum Moskov lan. Ne kill aldırdım sana be. Git saldır, git saldır, saldır saldır. Bir tur daha, bir tur daha. <laughs> Neyse çok da abartmayalım. Aslında abartmak istiyorum da neyse. Ormana bir döneyim artık. Ne yapalım ya? Direkt umutsuzluğa çıkmasam da direkt tek atabilirim şu an ya. Bir avcı darbesi alalım. Ama ufak can çalma ihtiyacım var. Şunu alacağım. Ormanda. Ufak ufak can çalalım. Şu an Gord'u direkt teklerim. Hayabusa'yı da tekleyebilirim. Tapa da dönebilirim. Şu an her yerde bir aktivite var abi. En iyisi tapa gitmek. Turtle'ı salabilirim. Sıkıntı yok girerse. Yoksa tamam geldik. Yürü. Hadi alsın bunu. İnşallah doğru yere yatırım yapıyorumdur. Smite'ı kullanmayacağım. Bir alt ormana dönebiliriz. Ama önce bu ultimi kullanmak istiyorum ya. Ormana girdiğimde ulti sürem hani beklemede falan kalsın. Güzel. Adam Gord'la Hayabusa'nın mavisini çalmaya çalışıyor. Al işte. Buna fındık mı dersin, fıstık mı dersin? Ne dersin buna? Bu direkt fındık bence. Daha böyle kavrulmamış fındık hem de. Hemen bota bir tur daha. Ultimiz geldiği gibi bekletmeye gerek yok. Genelde böyle ultimiz bekleme süresindeyken ormanda durmamız çok daha iyi. Saber zaten biliyorsunuz.
Bunu oyna. Gel buna doğru. Gel oyna buna. Gel oyna. Gel gel. Güzel. Burada bir kill de aldırdık Balmon'da. Git şey yap. Tapı. Tap demişim. Botu itle. Bir maviyi de alalım da.
Takımın bir
İyi güzel Moskova'da kill alıyor. Doğru yere yatırım yapmışız ya. Bu build göz kanatıyor bu arada ama neyse. Şu build'i tavsiye etmiyorum. Denedim ben bu arada. Şu akıllı asa build'i. Ben denedim. Yok yani. Karşınızda tryhard oyuncular gelirse zortlarsınız. Baştan haberini vereyim. Yani vuruyor mu? Yani vuruyor. Öfkeyle vuruyorsun.
Geri çekil.
Ama daha iyi alternatifler var. Hayabusa'yı kesmek istiyorum ama şu. Hayabusa'nın vurduğu hasarı görüyor musun? Adam gıdıkladı resmen ya. Şu an kritikli Moskova olsaydı o SS'i 5 kere kesmişti. O SS orada 5 kere kesmişti yani bak. Şu şey. Adamın 8000 goldu var. 9-1 5 gidiyor. Adamı kötülemek için söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Bu build hakkında bilgi verin diye diyorum. Normalde o SS'i orada 2 tane vururdu o SS'e. Yamulturdu. Yine diğerlerini de keserdi. Bekleyelim şurada bakalım. Hangi şanslı arkadaşımız gelecek buraya. Yaslandım geriye doğru. Hop hadi bakayım. Bekliyorum şu an.
Takımın lordu katletti.
Ya çok fazla öndeyim ya. Gidip böyle ya da ne bileyim X bir tane zırh alabilirim. Zaten şu an vurduğum ölecek.
Altında öndeyiz. Katledildi. 2'de 2.
Çok az vuruyor ya. Gördün mü? Bak %5 canı olan Melissa 2 tane vurdu. Normalde bir vuruşta ölmesi lazım o Melissa'nın.
Takımın bir kule yıktı.
Evet, canım Saber'da oynamak istemişti. Günü de Saber'la kapattık diyebiliriz. Ya Melissa şey arkadaşlar. Tamamen böyle yorumlarda benden Melissa isteyen arkadaşlar için o kaydı kapatmadım. Yoksa emin olun o kaydı kapatırdım açıkçası. Çünkü o minyon bug'ı sinirimi çok bozuyor ya. Düzeltilmesi gerek acilen. Elemanın build'ini kötüledik, MVP aldı. Yok ya. <laughs> Çok fazla destekte bulunduk. Bir takıma beğenilerimizi atalım. Sizler de videoya beğeni atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.